Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, bugün Kadriye'nin hesabındayız. Az elmasla çok iş yapmaya çalışacağız. bin altı yüz kırk dört kadar bir elmasımız var. Mistik mağazayı bugün açacağız arkadaşlar. Onun dışında altın otomat kostümünü alacağız. Ve kalan elmaslarla yine solmuş çarkta Moko mağazasında şansımızı deneriz arkadaşlar. Şimdi ilk başta mistik mağazayı açalım. Ben yüzde yetmiş iki mi yetmiş dört mü? yüzde yetmiş iki diye hatırlıyorum. Bir indirim almıştım arkadaşlar. İçimden geçen Kadriye'nin yüzde yetmiş beş veya yüzde yetmiş altı indirim alması içimden geçiyor. Yani ben yetmiş beş üzeri bir indirim alacağımızı düşünüyorum. Ama bakalım. Kendimi bugün de yine şanslı hissediyorum. Belki de öyle umut ediyorum, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir mistik mağazamızı açalım. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç deyince durduracağız. Şimdi şöyle bir şansımızı dene diyoruz. Ve bir, iki, üç diyoruz, durduruyoruz. Evet, maalesef. Maalesef istediğimiz gibi indirim alamadık arkadaşlar. <laughs> Her zaman da tutturamıyoruz ama yine kötü değil bence. Evet, mistik mağazamıza girelim. Yine kötü değil. Daha da kötüsü olabilirdi arkadaşlar. Şimdi bu aşamada arkadaşlar kız kostümünü bir kere alacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bir değiştirelim abi. Hiç uğraşma. Evet arkadaşlar, değiştirdik. Şimdi gelelim buraya. Buradan şimdi. Benim anlamadığım bu ifade niye bu kadar çok pahalı ya? Buradaki ifade uygun. Vay arkadaş ya. Neyse. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Şimdi gelelim buraya. Buradan ilk başta arkadaşlar şu kostümü açmamız için birkaç tane harcama yapmamız lazım. Evrensel Evo jeton diyor. Burayı bir alalım abi. Tamam, burayı al. Evet, şimdi neler alabiliriz diye bir bakıyorum arkadaşlar. Burada bir duvar deseni mi alsak yoksa şuradan bir şey mi alsak, ne alsak diye bir bakıyorum şöyle. Ya sanki bir tane duvar deseni alsak daha güzel olur gibime geliyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir tane duvar deseni alalım en iyisi. Şöyle şu duvar deseni alalım. Yeşil güzel bir duvar deseni. Şimdi burada da kız kostümünü alıyoruz arkadaşlar. Evet. Mistik mağazadan da hemen kız kostümünü aldık. Şimdi buradan da çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani Mistik mağazada bu elmasa bu kadar eşya alınırdı. Bence diğerlerine gerek yok. Çünkü bir tane daha kostüm paketi almak istiyorum açıkçası. Şimdi gelelim arkadaşlar buradaki şans otomatına. Buradan ne kopartabiliriz? Şimdi buraya basılmaz arkadaşlar. Buradan pek bir şey çıkarabileceğimizi zannetmiyorum. Zaten öyle bir elmasımız da yok. Burayı çevirmişiz. Çıkmamış arkadaşlar. Şansımızı denemişiz. Şimdi e, altın otomata bakacağız arkadaşlar. Burası sonraki mesele. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bence şuradan bir tane kostüm çıkartmaya çalışalım. Aa, kırk yedi tane de parçamız varmış. Burada şansa bala bir şey atmaz mı ya? Acaba şu kostümü alabilir miyiz üç çevirmeye?
Yani şanslı olursak neden olmasın? Şanslı olursak neden olmasın? Buradan bu kostüm paketini alabiliriz sanki ya. Şu kız kostümü güzelmiş. Evet arkadaşlar, burada şansımı denemeye karar verdim. Şimdi hemen e, çevirmeye başlıyorum. Gazamız mübarek olsun. Fazla bir çevirmeye de yapamayacağız. üç tane falan bir çevirme yapabiliyoruz. O yüzden çok şanslı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, tabii ki çok da şanslı olmadık. Hep tekli attı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani ilk çevirmemiz çok kötü geçti. Tekrar bir çevirme yapalım. Aha, duvara attı. Vallahi duvara attığını gördüm. Yani bilmiyorum, sevinemedim ki. Onlu parçalara vursana be kardeşim ya. Vallahi biz ne istedik, bize ne verdi. Evet, yetmiş dokuz tane de bir parçamız oldu. Yani yüz yirmi parçaya ihtiyacımız var. Tek çevirmede onu almamız imkansız. Herhalde biraz daha bir yükleme yapmamız gerekecek arkadaşlar. En azından bu kostümü buradan alalım. Hadi bir çevirme daha. Şuradan bir kız kostümüne de vursa var ya, ne sevinirim. Abi hiç teklilere vuruyor. Bari onlu parçalara vur. Abi onlu parçalara hiç vurmadı. doksan üç tane parçamız oldu. Yani burada tekli çevirerek alabilir miyiz? Çok zor, çok zor. Evet arkadaşlar, burada alamadık. Tabii ki burada videoyu durdurmak olmaz. Ufak bir elmas alımı yapalım arkadaşlar. İki çevirmeye veya bir çevirmeye bu kostümü de buradan alırız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, içimizde kalsın istemedim. Bir üç yüz elmaslık bir yükleme yaptık. Yani toplamda üç yüz altmış elmasımız oldu. Şimdi arkadaşlar burada videoma kısa bir ara vermek istiyorum. Çevirmeden önce sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hesap nokta com nokta tr oldukça uygun ve güvenilir bir site. Burada Free Fire başta olmak üzere bütün oyunların içeriğini satın alabilirsiniz. Free Fire Elmas'a geldiğimiz zaman öncelikle arkadaşlar burada yeni bir güncellememiz var. Burada Booyah Pass eklendi. Onun dışında haftalık ve aylık üyelikler eklendi. Yine fiyatlarda çeşitli indirimler oluyor. Bunları kaçırmamanızı öneriyorum arkadaşlar. yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz. Burada Booyah Pass özellikle uygun fiyata satılıyor. Yine haftalık ve aylık üyeliklerimiz de çok uygun bir fiyata eklenmiş durumda. Oyun içerisinden daha uygun kontrolde edebilirsiniz. Yine ayrıca çekilişler bölümüne her zaman bakıp Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Ve son olarak ödeme yöntemi olarak da burada birçok ödeme yöntemi var. Hesap nokta com nokta tr'de yine burada da başarılı ve sizlere çok yardımcı oluyor. Sizler de elmaslarınızı indirimli bir şekilde hesap nokta com nokta tr'den rahat ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu kostümü <laughs> alabilecek miyiz? Çok çok kritik bir çevirme arkadaşlar. Yani yaklaşık yirmi yedi tane parçaya ihtiyacımız var. Verebilir miyiz zannetmiyorum ama sanki bir yükleme daha yaptıracak gibi duruyor ama yani şöyle iki tane onlu atsa tamam bu iş. Ama ya duvarı da atsa tamam bu iş. Maalesef atmadı arkadaşlar. Yani Evet arkadaşlar, yüklememizi yapıp geldik. Yani gerçekten bu işi hiç sevmiyorum. Böyle çıkmıyor ya, gidip yükleme yap, yükleme yap. Yani bu ne saçmalık ya. Bu etkinlikte gerçekten biraz kazık oldu. Yani biraz şanssızlık yaşadık. Parça vermiyor ki. üç yüz elmas çevirme yapıyorsun, on tane parça veriyor. Böyle bir saçmalık mı olur ya? E gerçekten saçmalık. Hiç parça vermiyor. Vere vere duvar verdi ya. Bir kostüm bile vermedi. Neyse arkadaşlar, şöyle bir onlu çevirme yapıyorum. Şu nalet etkinlikten bir an önce çıkmak için. Bakalım kaç parça verecek. En azından bir onluya at, bir kostümü at, değil mi? Neyse arkadaşlar, en azından on sekiz parça aldık. Parçalarımızı tamamladık. Şu lanet etkinlikten de artık çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, buradan hemen geliyoruz. Bu kostümümüzü de buradan alıyoruz. Yani bu kostümü gerçekten, e, almak istedim yani. Güzel bir kostüm ama bu kadar da yani yükleme yapmayı beklemiyordum açıkçası. Evet, kostümümüzü hemen açalım. Bir de kuşanalım. Değil mi? Çıkarmak için o kadar uğraştık. En azından bir de kuşanalım.
I've got rhythm.
Güzel bir kostüm. Evet. Bence Kadriye bunu çok beğenecektir. Özellikle ayakkabıları, üstü ve saçı bence çok güzel. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Tabii ki beni yoran bir video oldu. Tamam, çok bir elmas harcamadık. Yani toplamda yani iki K üzeri bir elmas harcadık ama yine de işte yükle gel, yükle gel falan, bu kostüm bayağı uğraştırdı. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca sizlerin de hesabına elmas harcama veya hesap tanıtımı çekmemi istiyorsanız arkadaşlar bana TikTok hesabından veya Instagram hesabından yazabilirsiniz. İkisinin de linki videonun açıklamalar kısmında mevcut. Artık altın otomat da arkadaşlar bir sonraki videoya kalsın. Bu video beni çok gerdi. <laughs> Bir sonraki videoda da o etkinliği de çıkartırız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.